Anneanne.
Şimdi eskilerin kıymetli şu. Fukaralık çoğdu. Ekin yağmur yağarsa ekin olurdu. Olmazsa fukaralığın kökü bu. Fukaralığı. Ama şimdi bolluk var, bereket yok. Ekmekler çöplükte. Ha, eski günleri ararsan namazında, abdestinde, yaşlılara nenem diye bağrına basar, dedem diye bağrına basar. Şimdi yok, şuradan görsen nasılsın bilmezler. Eski ki arasan bulamam, bereketini de kendini de, ama ona gitmiş, ters dönmüş dünya. Allah'ım yavrularımızı doğru yoldan şaşırtmasın, kimseye muhtaç etmesin. Özümüze bereket versin, daha ne diyeceğim diye. Mustafa eski komşuluklar kıtlık olduğu için çarşı ekmeği bilmezlerdi. Ha, beş ekmek alırdık, beş ekmeğe girip yürürdük. Ama şimdi onlar kalktı, eski komşuluklardan şimdikinin onda biri yok. Onda biri yok. Kıymatlılar, tatlılar, iyiler. Şu kadar bir şey olsa getirip senin gönlünü alırlar. Senin gönlünü alan kimdi? Beni görsem yol, sen yolda görmem. Ne devir onu götürdü. Eski eski siz de göremezsiniz, bu da göremez. Ne değil? Çocuk kaldı. Ben bilirim hepsini. Ama Allah yar etmiş, hepimiz din kardeşiz. Izımıza bereket, çoğumuza hayrı, hastalara şifa, dertlere derman versin. Şu aylarda hiç kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Yatanları da yaşlıları da. Mithat yorum.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ yandan verilen defter kullarından, Sırat köprüsünden geçen kullarından, alsancağın altında duran kullarından, Kevser suyundan içen kullarından, terazi sayandan, sayandan verilen kullarından, öte dünyada, bu dünyada iyilik, cehennem ateşinden koru. Kötü nefisten, kötü konuştan, kötü hareketinden, illa illa razım gafur yani. Birleri bininden, yokları var eden, kusurları affeden Allah'ım ben evde. Hastalara şifa, dertlere derman, borçlara da, yolda kalanlara sebep bir ya Rabbi.
Annem şu anda tam yüz bir yaşında. Annem çok zorluklarla yaşadı. İki tane ana evlat kaybetti, iki tane oğulluk kaybetti, iki tane hoca kaybetti. Yaşları çok çok uzun senelerdir güzel yaşadı. Duayla yaşadı. Bizleri güzelce büyüttü. Allah on bin kere razı olsun. Çok memnunuz. Ana gibi anayı herkes sevgi, herkes sever anasını ama bizler böyle yüz bir yaşında anamız olduğu için daha çok seviyoruz. Memnun etmek için Allah'a dua ediyoruz. Allah'ım ne verirse hayırlısını, hakkısını, hakkımızda hayırlısını versin.
Kötü adam değildi canım.